Bu evde olmak o kadar ağır geliyor ki.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Keşke sana iyi gelecek bir şeyler söyleyebilsem. Onun geri dönmek istediğini söyledi.
Sadece Lara'yı düşünüyorum. O benden daha ağır yaşıyor. Ve o iğrenç görüntüleri onun hafızasından nasıl sileceğim bilmiyorum.
Lara güçlü bir kız. Sen de çok güçlü bir kadınsın. İkiniz de bunu atlatacaksınız.
Bir de şu histen bir kurtulabilsem.
Acıdan mı?
Enayi yerine konulduğum hissinden. Aslında böyle ucuz bir adamla hayat kurabildiğim için kendime acıyorum.
Ama kurduğun hayatın bir anlamı var. Lara var.
Evet, kızım var. Ve galiba sadece onun için o zavallıyı affetmeyi düşünüyorum.
Ne? Ne düşünüyorum dedin?
Sanemcim, seni de yordum, kusura bakma.
Saçmalama. Onu da anlamaya çalış.
Desteğin için teşekkür ederim.
O adamı affetmeyeceksin anne.
Affedeceğimi kim söyledi? Üstelik senin o adam dediğin baban.
Benim arkamı döner dönmez bir çift bacağı gözünü döndürecek babam yok. Ya hala boşanmadın kabahat derken sen affetmekten bahsediyorsun.
Tamam, biraz sakin ol, tamam mı? Bu meseleyi önce ben kafamda halledeceğim. Daha sonra tartışacağız.
Eğer o adama dönersen ben yokum anne. Bunu kafana sok. Beni halledeceksen ona göre hallet. Alçak bir babadan sonra zavallı bir anneyi kaldıramam. Babam sadece sana ihanet etmedi anne. Bana da ihanet etti. Ama son bir yılda gölgesiyle yetinmek zorundaydım. Ama gölgesi bile yetiyordu. Anladın mı? Ona ihtiyacım olduğunda yanında olacağını biliyordum. Babam benim kahramanımdı. Hayali kahramanlar gibi. Benim artık bir kahramana ihtiyacım yok anne. Çünkü hiçbir kahraman gerçek değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.